Merhaba sevgili balıklar. Günün ilk bölümü bazı iş ve sorumluluklarla ilgilenmeniz gerekebilir. Genel olarak kendinizi keyifsiz hissedebilirsiniz. Öğleden sonra bir arkadaşınızdan gelecek mesaj enerjinizi yükseltip sizi neşelendirebilir. Bu haber merakla beklediğiniz çok önemli bir sorunun cevabı da olabilir. Bugün 10 Nisan 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Sabah saatlerinde Ay, Yay burcunda ve boşlukta olacak. Neşeli ve iyimser hissedebileceğimiz için keyif aldığımız konulara ve sevdiklerimize zaman ayırabiliriz. Sosyal ve sanatsal konularda da faaliyetlerde bulunabiliriz. Ay 14.48'de Oğlak burcuna geçecek. Öğleden sonraki saatlerde iş ve sorumluluklar öne çıkarken haftanın genel bir değerlendirmesini yapıp eksik kalan işleri de tamamlayabiliriz. Önümüzdeki hafta yapılacak işler için plan ve stratejiler oluşturmak için de günü değerlendirebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz